To our universe.
İlk olarak Spider-Man No Way Home filminin After Credits sahnesinde karşımıza çıkan Doctor Strange 2 fragmanı geçtiğimiz gün resmi olarak da paylaşıldı. Ki bu görüntülerin ön incelemesini daha Spider-Man filmi çıkmadan sizler için hazırlayıp paylaşmıştık. Şimdi de biraz detaya girelim istedik. Klasik Marvel yapımlarından çok farklı bir ambiyansla geleceği söylenen Doctor Strange 2 fragmanıyla bu söylenenlerin az bile kalabileceğini kanıtladı. İçerisinde korku ve gerilimin de bulunduğu filmimizin fragmanıyla alakalı şu ana kadar hiç görmediğimiz yeni gelen büyücü kim, asıl kötü hangisi gibi birkaç kritik konuyu bu videoda sizler için hazırladık. Açıkçası buradaki konuları araştırırken filme bakış açım ve merakım bayağı bir arttı. Haberiniz olsun. Neyse, siz bir videoya geçmeden önce abone ol tuşunu şamarlamayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın da bunları birazdan başlıklar halinde konuşuruz zaten. Hazır buradayken bir yorumda patlatın gitsin. Ayrıca birlikte muhabbet sohbet edip oyunlar oynadığımız Twitch yayınlarımıza da hepinizi bekliyoruz. Evet, Spider-Man No Way Home'da evrenlerin çorba olmaması için Peter'ın yapmış olduğu fedakarlık çok da işe yaramamış gibi duruyor. Çünkü Strange'in ikinci solo filmi için gelen fragman After Credits sahnesinde gösterildi ve zaman çizelgesi bakımından No Way Home'dan hemen sonrasında geçecek diyebiliriz. Ve fragmana bakınca Doktor'un alternatif evren muhabbetlerinden payını sağlam bir şekilde alabildiğini görüyoruz. Benedict'in mükemmel oyunculuğuyla birlikte böylesine korku ve gerilim dolu ve içerisinde birçok yeni karakteri de gördüğümüz filmi sabırsızlıkla şimdiden beklemeye başladım. Şimdi başlıklar halinde birkaç kritik noktaya değineceğiz. Fakat bunların içerisine söylentileri katmadım. Yani fragmanda ne gösterdilerse onların üzerinden konuşacağız. Neyse tamam, hadi çok boş yaptım, başlayalım. Wanda'nın aksanı. Wanda'nın Sokovian aksanı Doctor Strange 2'nin tanıtım fragmanında tekrardan bir kayboldu. Bize ne kardeşim milletin aksanından diye düşünenler olabilir. Wanda Westview'deyken Amerikan lehçesi için o kalın Sokovian aksanını kaybetmişti. Ancak yaptıklarının gerçeğiyle yüzleşip kendini uzak bir bahçede iyileşmeye bırakınca yeniden bir kazanmıştı. Fakat bu olayı fragmanda göremedik. Yani belki de bir şeyler tam olarak Wanda'nın içerisinde tamamlanmamış olabilir. Çünkü bu aksan muhabbetinin Wanda'nın Scarlet Witch karakterini özümsemesiyle paralel gittiğini söyleyebiliriz. Sonrasında seksi ablamızı Scarlet kostümüyle görüyoruz ancak sesini bir daha duyamıyoruz. Yeni bir büyücü. Kamar-Taj'a kimin veya neyin saldırdığı tam olarak belli değil. Fakat savaşın içerisinde kısa bir anlığına farklı bir karakter gözüküyor.
Ve bu abimizi şöyle bir araştırınca gerçekten çok farklı şeyler ortaya çıktı. Rintrah adındaki bu karakter çizgi romanlardaki gibi yeşil renkte olur mu bilinmez ama boynuzlarının yerli yerinde olduğu belli oluyor. Eternals filminin after credits sahnesinde bir nevi cüce bir karakter göründükten sonra bu tarz farklı dostlara alışsak iyi olabilir diyorduk. Dost falan dediğime de bakmayın. Bu abimiz biraz tehlikeli. Çok da fazla detaya girmeyeceğim. Doktorla arasında bir nevi usta çıraklık ilişkisi de olan Rintrah güç bakımından Strange kadar güçlü bir büyücü olduğu söyleniyor. Bakalım izleyip göreceğiz. Wong ve Loki olayı. Spider-Man No Way Home'da Peter Strange'den yardım istemeye geldiğinde 5 yıllık arada Wong'un Strange'in yerine baktığını öğrenmiştik. Wong'un bu sorumluluk içerisinde gücüne güç kattığını da düşünürsek bu ve sonraki yapımlarda daha aktif bir biçimde göreceğimiz kesin. Ki Shang-Chi'de de Abomination'ı çok kolay harcamıştı. Şimdi fragmanda gözüken olaylardan konuşacağız demiştik. Ama alternatif evren konuları arşa çıkmışken ortamın içerisinde Loki'yi görmek hiç de şaşırtıcı olmaz. Ki doktorun Wanda'dan yardım istediğini de düşünürsek olaylar belli ki bayağı çığırından çıkmış. Chavez ablamın burada ne işi var? Önceki inceleme videosunda bu karakterin kim olduğuyla alakalı bilgileri sizlere aktarmıştık. Kısa bir anlığına fragmanda gözüken Chavez, portal açabilme özelliği sayesinde kendini bu keşmekeşin içinde bulmuş olabilir. Ki kötüler tarafında bulunan ve Tarkan'daki dev ahtapot canavarı anımsatan kocaman gözlü canavarımızda da portal açma özelliği var. Şimdi bir şeyleri bir nevi dengeliyorlar diyeceğim de dilim varmıyor abi. Çünkü bu canavar gözüktüğünden çok çok daha güçlü. Asıl kötü kim? Evet, daha ilk fragmanda birçok karakteri bizlere gösterdiler ve olaya karakterlerin varyantları da girince kimin iyi kimin kötü olduğu şu anda kocaman bir soru işareti. Fakat demin de dediğim gibi koca gözlü dostumuz hiç göründüğü gibi değil. What If'te de karşımıza çıkan Shuma-Gorath, Gargantos, her ne dersiniz deyin güçleri bakımından büyük bir tehlike. Ve bu kadar kötü karakterin olabileceği bir filmde Gorath'ın istekleri yerine getirme vaatleriyle canlıları manipüle etme yeteneği ön plana çıkabilir. Yani dünyayı işgal etmeden önce Strange'i zayıflatmak için bu özelliği devreye sokabilir. Ki ortada incinmiş bir Wanda'dan tutun Supreme'a kadar birçok karakter olduğu için aslında kötülerin safında ipleri elinde tutan Gargantos'tur diyebiliriz. Şöyle bir dışarıdan bakınca yan karakter gibi gözüken bu manyak asıl kötümüz gibi gözüküyor. Tabi Marvel fragmanlarda aslında bir şey vermediğini Spider-Man No Way Home'da çok güzel bir şekilde gösterdi. O yüzden daha çok şaşıracağımız noktalar olacaktır. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım beğenirsiniz. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın. Daha da önemlisi sağlıkla kalın.